İkili Oyun'a hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlere bugün bir replay göstereceğim. 9.20 test serverına girmiştim. 10 seviye tankları denemek için. Hiç bende 10 seviye olmadı normal hesabımda. Bir Maus maçını göstereceğim. 3225 galiba. Normal hasarım ve 6880 de engellenen hasarım var. Bu maçı sizlerle paylaşmak istedim. Ve başlatıyorum. Başlattım. 16 saniye vardı. Oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum. Ama bana geliyor. Şu an A2 bölgesine doğru ilerliyorum. Video sıkıcı olmasın diye burayı bir tık ilerletiyorum. Evet, çok ilerlettim. Ve video dondu. Donmadı da en başa aldım yanlışlıkla. Şu an çözünürlüğe ne oldu anlamadım. Bir dakika. Geldi. Burada ilk hasarımı M48 Patton'a attım. 498. Ve ilerlemeye devam ediyorum. Maus biraz yavaş olduğu için uzun sürecek oraya gitmem. Yavaş olduğumuz için hala gidemedim tabii ki. Yaklaştım sayılır.
Şimdi önümde bir FV215B var. O yüzden biraz daha ileri gittim. IS-7'den ilk sektirmeyi yaptım. 490 engelledik. Burada deler miyim bilmediğim için objeye bir atış yaptım ve 436 vurdum. Reload'dayken biraz geri çekildim ve mermi reload oldu sayılır. Yani reload'dayken biraz geri çekildim ama mermi tekrar yüklendiğinde ise biraz daha ilerledim yine. Obje oradan çıktı ama IS-7'den yedim ve 113'ten hasar yedim. 880 oldu sektirme. Burada 113'e vurdum ve IS'ten ve 113'ten tekrar sektirdim. Ve şimdiden 1800 oldu. 2300 oldu sektirme. Şu an 3400 oldu ve hasarım 1454. 1458 diyecektim. Görmedim. IS-7'den bir kez daha sektirdim. Ve tam 4490 sektirme oldu. Burada Type 5'e bir atış yapıyorum ama delmiyor. Burada bizden bir Maus daha ölüyor. Grille 15'ten de 750 sektirdim. Ama IS-7'den 494'ü yedim. Burada. Delmez gösterdiği için Kranvagn'a hiç denemedim bile. Kranvagn'dan da 400 sektirdim. Burada. IS-7'den tekrar 490. Ve burada Grille 15'e ilerlemeyi seçtim.
Grill 15'e palet atmam sayesinde hem 750 sektirmiş oldum hem de ona atılan hasarlar bana geldi. Yani sadece 389 attılar ama yine de geldi. Burada Grill 15'in 290 canı kaldı. Ve doğru atışı ben yaptım. 290 hasar daha eklendi bana. Kranvagn'a doğru ilerliyorum. Çarparak 23 hasar veriyorum. Ve burada 430 daha vuruyorum. Burada IS-7 önüme geçiyor. Ve ilerlemek zorunda kalıyorum vurmak için. 350 ile Kranvagn'ı da öldürüyorum. Şimdiden dediğim oyunun sonlarına doğru 3000 hasarım var. Ve 2 kişi kaldı. İleri almıyorum çünkü fazla ileri gitti mi düzenlemek zor oluyor. Yani size göstermek için tekrar geri almak zorunda kalıyorum. Tırmanıyorum. Buradan gördüğüm için bir atış yapıyorum ama yanlışlıkla bizim IS-7'yi vuruyorum. 168 canı kaldı. Type 5'in komutan kapolasına vurdum ve onu da öldürdüm. Ve oyun burada bitti. 3225 normal hasar ve 6880 sektirme ile oyunu iyi bir şekilde bitirdim. Bu turdan birincilik madalyası alıp 37.000 para kazanıp ve 1000 deneyim aldım ama 37.000 paranın sadece 2000'i bana kaldı. Çünkü tamir etmeyle mermi parası yüksekti. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İkili Oyun'da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve tam şu an ekranda çıkan videolara tıklayarak bizim diğer videoları görebilirsiniz. Bay bay.